Şimdi gelelim şeye. Bir hava değişsin. Kardeşlerim, Ayasofya elbette açılışı çok güzel oldu. Bizim hayalimizdi. Ben çocukluğumdan beri Ayasofya ile ilgili çok kendi içimde hadiseler yaşadım. Allah lütfetti, bugünlerde kaldı, bugünlerde açıldı. Rabbim inşallah orada kıyamete kadar ibadetlerimizi sürdürebilmeyi bize nasip etsin. Ecdadımız hak etmiş, almış. Allah da bize onu en güzel şekilde muhafaza edebilmeyi nasip etsin. Hoş, Cenab-ı Hak kendi evlerini kendisi korur ama burada da bizim üstümüze düşecek bir şey olursa kul olarak Allah bizlerden onu esirgemesin. Bize o lütuflarıyla bahtiyar kılsın inşallah. Çok sevindik kardeşim. Çok sevindik. Yani son dönemde beni o kadar duygulandıran, o kadar sevindiren çok az hadise yaşadım ben. Sebep olan her kim varsa, en küçük hamallığını yapanından taşını taşıyanına, halısını getireninden keçesini götürenine, ne bileyim ben elektriğini döşeyeninden bilmem ne yapanına, her kimler varsa, efendim o açılıştaki bütün sorumluluğu üstüne alan kimler varsa, her kimler varsa Allah hepsinden razı olsun. Onlar için hayır kalemleri hep yazsın. Hayır melekleri onlar için en güzel şeyleri ikram ettirecek olan Allah'a hep yalvarsın. Ya Rabbi bunlara hayırlar ver desin. O meleklerin duaları sayesinde, bunları talep eden insanların sayesinde, sebep olan her kimlerin, her kimlerin, her kimlerin dahli varsa bu işte hepsinden Allah razı olsun. Allah onları en güzel yerlerde eğlendirsin, en güzel yerlerde barındırsın, en büyük hediyelerle süslesin, tezyin etsin inşallah. Orada diyebileceğim çok şey var da bu kadarla kapatalım.